karmaşık problemleri parçalama tekniği nedir ve nasıl uygularsınız? Yazılımcıların, özellikle bunun mühendisliğini okuyanların tek işi kod yazmak değil. Asıl görevleri bir probleme çözüm üretmek. Ve bazen bizler problem çözerken sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bu sıkıntıyı çözmek adına şu ana kadar birçok farklı teknik geliştirilmiş. Biz bugün bunlardan parçalama tekniğini konuşacağız. Bazen problem çözerken sorun çok büyük bir problem olmasından kaynaklı değil de bizlerin nereden başlayacağımızı bilmememizden kaynaklı oluyor. Mesela bir to uygulaması yapacaksın. Çok uzaktan bakınca göz korkutucu olabilir. Yani olmaz da örneğe göre olabilir. Ama to uygulamasını parçalamaya başladığında işler değişiyor. Önce yalnızca görev ekleme özelliğini yaparsın. O bitti. Hemen ardından görevi güncelleme özelliğini yaparsın. O da bitti. Ondan sonra görevi silme ya da görevi arşive kaydetme özelliğini yaparsın. Hemen ardından görevleri arama özelliğini yaparsın. Derken derken bir bakmışsın koskoca to problemini parçalara ayırarak çözmüşsün. Tabii ki bu küçük bir örnek. Yani zaman içerisinde sen bunun üzerine çalıştıkça büyük problemlerde parçalama tekniğini daha iyi Uygulayacaksın. Bu yüzden büyük sorunlar gördüğünde ilk refleksin onu çözmek değil de onu parçalara ayırmak olmalı. Bu tarz şeyleri kaçırmamak ve verimliliğini arttırmak için takipte kalmayı unutma. Görüşürüz.